Bugün en çok hangi saatte enerjinin yükseldiğini fark ettin mi? Ya da tam tersi, hangi anlarda motivasyonun düştü? Yorumlarda paylaşmayı unutma, seni okumak için sabırsızlanıyorum. Unutma, günlük enerji rehberin olmak ve bu yolculukta her an yanında olmak istiyorsan kanala abone olmayı mutlaka düşün. Hadi gel şimdi Aslan Burcu için 29 Eylül 5 Ekim 2025 haftasının tam ortasında bugünkü enerjilere birlikte bakalım ve günü birlikte şekillendirelim. Günün enerjisi sabah saatlerinden itibaren seni hafif bir dalgalanmaya hazırlıyor. Özellikle sabah 8 ile 10 arasında ayın aldığı açı senin içsel motivasyonunu harekete geçirebilir ama bir yandan da zihninde gereksiz endişeler belirtebilir. Bu saatlerde aklına takılan konu ister iş, ister ilişkiler olsun, lütfen hemen büyütme ve kendini yargılamadan önce bir nefes al. Çünkü bu küçük içsel çalkantıların öğleye doğru yerini çok daha canlı bir enerjiye bıraktığını göreceksin. Yaklaşık 11 ile 13 arasındaki zaman diliminde özellikle iş ve iletişimle ilgili konularda şansın oldukça açık görünüyor. Eğer bir telefon görüşmesi yapacaksan ya da önemli bir mail göndereceksen bu saatleri seçmeye çalış. Çünkü gezegenlerin yerleşimi sana hızlı cevaplar ve olumlu geri dönüşler getirebilir. Bu arada sen de gün içinde hangi saatte daha üretken olduğunu yorumlarda paylaşabilirsin. Seni dinlemek bana çok iyi geliyor. Bugün dikkat etmeni istediğim bir diğer nokta ise öğleden sonraki saatler. Yaklaşık saat 3 civarı Ay Satürn arasındaki açı biraz yavaşlatıcı ve ağırlaştırıcı olabilir. Kafanda çözmen gereken bir mesele varsa bu saatlerde üstüne gitmektense biraz ara vermek en iyisi. Belki kısa bir yürüyüş ya da sevdiğin bir müziği dinlemek sana iyi gelebilir. Özellikle iş ortamında ya da aile içinde gereksiz tartışmalardan uzak durmanı tavsiye ederim. Çünkü bu enerji dalgası kendini yanlış anlaşılmış hissettirebilir ve sana istemediğin bir ağırlık getirebilir. Kısa vadeli uyarım şu ki, günün bu bölümünde acele karar verme ve küçük detaylara çok fazla takılma. Bugünkü enerjini nasıl hissettiğini aşağıda anlat, benim için çok değerli. Akşam saatlerine geldiğimizde ise işler tam tersine dönecek gibi görünüyor. Özellikle akşam 6'dan sonra Venüs ile Ay'ın aldığı destekleyici açı devreye giriyor ve içindeki neşeyi geri getiriyor. Etrafında dostların varsa ya da sevdiklerinle bir araya gelme şansın olursa bu fırsatı kaçırma. Bugün sevgi alışverişleri, iyi bir sohbet, belki güzel bir yemek şu anda yürüyen gökyüzü altında tam anlamıyla ilacın olabilir. Eğer yalnızsan bile kendine küçük bir güzellik yapmanı öneririm. Belki yeni bir diziye başlamak ya da sadece sevdiğin tatlıyı yemek bile olur. Sen de bu saatlerde enerjini nasıl yükselttiğini paylaşmak ister misin merak ediyorum. Günün fırsatları arasında öne çıkan şey yeni fikirler üretmek ve farklı bakış açıları kazanmak olacak. Özellikle günün ortasındaki Merkür-Jüpiter uyumu yeni bir projeye başlamak ya da üzerinde düşündüğün bir konuda farklı bir pencere açmak için ideal.
Düşüncelerini yazmak ya da biriyle paylaşmak sana hiç ummadığın bir motivasyon verebilir. Haftanın geri kalanında bu fikirler çok işine yarayacak çünkü önümüzdeki günlerde aldığın kararlar daha uzun vadeli sonuçlar doğurabilir. Bugün aklından geçenlere güven ve içindeki cesareti ortaya çıkar. Hangi önerim sana en çok hitap etti? Yorumlarda bana yazarsan çok mutlu olurum. Enerji dalgalanmaları gün boyunca belirgin olacak sevgili aslan. Sabah saatlerinde içsel olarak biraz daha kırılgan hissedebilirsin ama unutma, bu geçici bir etki. Özellikle günün ilk yarısında sezgilerine kulak vermeni ve kendine karşı nazik olmanı tavsiye ediyorum. Eğer bir konuda kararsızsan zamana bırak. Öğleden sonra kısa bir içe kapanma yaşanacak gibi ama akşam saatlerinde gökyüzü sana tekrar gülümseyecek. Bu akşamın enerjisini doğru kullanmak için plan yapmanı öneririm. Belki uzun zamandır yapmak istediğin bir şeyi bugün gerçekleştirebilirsin. Bu akşam enerji yorumunu da kaçırma çünkü daha fazla detay paylaşacağım. Bugün özellikle maddi konularda temkinli olmanı öneriyorum. Küçük harcamalar gözünden kaçabilir ve gereksiz bir alışveriş sonrasında pişmanlık yaşayabilirsin. Eğer bir ödeme ya da alım-satım işin varsa sabah saatlerini tercih et çünkü öğleden sonra bu tip işler için fazla uygun görünmüyor. Ayrıca arkadaşlarının ya da yakınlarının maddi isteklerine karşı sınırlarını net çizmeni tavsiye ederim. Bugün sınır koymak seni koruyacak. Sen de bu alışkanlıklarını nasıl yönettiğini benimle paylaşabilirsin, çok merak ediyorum. İlişkiler açısından baktığımda bugün biraz inişli çıkışlı bir ruh hali olabilir. Sabahki hassasiyet öğleden sonraki duygu yoğunluğuyla birleşince bazen gereksiz yere alıngan olabilirsin. Özellikle öğleden sonra yanlış anlaşılmalara dikkat et ve hemen tepki vermekten kaçın. Partnerinle ya da yakın bir arkadaşınla açıkça konuşmak ve hislerini paylaşmak sana iyi gelebilir. Akşam saatlerinde ise aranızdaki bağ güçlenebilir ve birlikte keyifli vakit geçirme şansı doğabilir. Gün içinde yaşadığın bu duygusal iniş çıkışlar sana kendini sorgulatabilir ama unutma, bu sadece geçici bir faz. Senin de bu tür duygusal dalgalanmalarla nasıl baş ettiğini duymak isterim, yorumlarda bana yazabilirsin. Kariyerle ilgili olarak da bugün küçük fırsatlar var. Özellikle sabah saatlerindeki açık iletişim şansı seni bir adım öne taşıyabilir. Patronunla ya da iş arkadaşlarınla açık ve net konuşmalar yapmak için güzel bir zaman dilimindesin. Yaratıcılığın ön planda olacak ve farklı çözümler bulabilirsin. Bir proje sunumu ya da fikir paylaşımı gerekiyorsa günün erken saatlerini değerlendirmeye çalış. Öğleden sonra ise biraz daha sakin kalıp yapılan işleri gözden geçirmek ve detaylara dikkat etmek akıllıca olur. Hangi zaman diliminde daha verimli olduğunu bana anlatırsan sevinirim çünkü böylece hep birlikte daha iyi bir yol haritası çıkarabiliriz. Bugün motivasyonunu yükseltmek için küçük molalar ver ve kendini ödüllendir. Enerjinin düştüğünü hissettiğinde hemen kendini suçlama çünkü gezegenlerin etkisiyle hepimiz zaman zaman dalgalanıyoruz. Seninle paylaşabileceğim en önemli motivasyon bugün için şu: içindeki aslanı uyandır ve kendine inan. Sen de bugünkü enerjini nasıl yönettiğini ve modunu nasıl yükselttiğini yorumlarda paylaş, bana çok ilham veriyorsun.
Kısacası 29 Eylül 5 Ekim 2025 haftasının ortasında Aslan Burcu için duygusal açıdan biraz gelgitli ama üretkenlik ve yaratıcılık açısından oldukça destekleyici bir gün var önümüzde. Sabahki hassasiyeti sabırla karşılayıp öğlen saatlerinde fırsatları değerlendirebilir ve akşam saatlerinde ilişkilerine ve kendine odaklanabilirsin. Günün genelinde kısa süreli dalgalanmalara karşı hazırlıklı ol ve gereksiz endişeleri büyütmeden ilerlemeye çalış. Özellikle bu hafta alınan kararların önümüzdeki günlerde etkisini daha net göreceksin. Hafta boyunca yanında olacağım için bu akşamki enerji yorumunu da kaçırma lütfen, çünkü yeni gelişmeler ve tavsiyelerle karşında olacağım. Sen de enerjini ve deneyimlerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Birlikte büyümek harika. Günlük rehberin olarak seni çok seviyorum ve her yeni günde yanında olmaktan mutluluk duyuyorum.